Ey iman edenler, yaptığımız iyiliği başa kalkarak ve muhtaç kimsenin duygularını inciterek yardımlarımızı değersiz ve geçersiz hale getirmeyiniz. Nefsini temiz tutan kurtuluşa ermiş, onu kirletense hüsrana uğramıştır. Allah rızka kefildir ama imana kefil değildir. Bu yüzden imanımızı dert edin, rızkınızı değil. Biz gönül dilencisiyiz, cebimiz delildir. Her kapıya gitmez, gönül ehlini biliriz. Kelam bilmeyiz, gönül ile isteriz, gönülden isteriz. Sultan kapısında ne istenir ki? Bilmeyiz, bilmek de istemeyiz vardık kapısına serdik gönlümüzü bekleriz kendimizi açıklayacak da katimiz kalmadığı zamanlarda Allah'ın kalbimizden geçenleri biliyor oluşu içimizdeki sıkıntıya devadır ah yar en kadim sevdam her hecemi kalbimden söken yüreğin iki cihanda yanımda olsun o güzel sesini bana nasip eden Memlaya şükür Seni tanıdığım güne hamd olsun Bir imtihandır geçip gidiyor ömrümüz Dua edin kalbimiz iyi olsun gerisi geçer Ey yar şahadetim ol her nefeste seni söyleyeyim Orucum ol ellerinden tutayım Hacım ol, koşarak sana geleyim. Ama zekatım olma, değil kırkta birini, yar, zerreni bile kimseye veremem. Çok istediğim bir şey olmuyor diye üzülme. Elinden geleni yap ve tevekkül et. Yine olmuyorsa sen yine üzülme. Tevekkülde tekerrür et. Tüh deme vardır bir hayır de. Çünkü senin için en iyisini en iyi Allah bilir yine. Hiçbir şey istediğin gibi gitmese de ne güzel bir teslimiyet. Allah böyle istedi. Neyimiz var bir avuç yüreğimizden başka. Onun da sahibine mahcup, onun da sahibine muhtaç. Allah'ım beni bana zarar verebilecek, beni üzebilecek her insandan uzak tut. Amin. Sustum. Anlatamadığım o kadar şey var ki, hepsi kalbimde esir. Sadece Rabbim bilir. Mevlana der ki: Sevgide fedakarlık yolunu bilmeyenleri asla gönül kapınızdan içeri sokmayı. Neden hayat bu kadar zorlaştı diye sordu biri. Çünkü güne ile başlayanlar azaldı diye cevap verdi diğeri. Ebu Zer'e sorarlar. Yalnızlık zor değil mi ya Ebu Zer? Ebu Zer cevaplar. İnsanlar daha zor. Bir selam ile selamlandığınız zaman siz de ondan daha güzeli ile selamlayın. Yahut aynı ile karşılık verin. Şüphesiz Allah, şüphesiz Allah her şeyin hesabını arayandır. Beddua Allah'ın işine karışmanın en edepsiz şeklidir. Allah hepimizi korusun. De ki, ey mülkün sahibi Allah'ım, Dilediğine mülkü verirsin ve dilediğinden mülkü çekip alırsın. Dilediğini aziz kılar, dilediğini alçaltırsın. Hayır senin elindedir. Gerçekten sen her şeye güç yetirensin. Şüphesiz Rabbimiz Allah'tır deyip sonra da dost doğru olanlara hiçbir korku yoktur. Onlar üzülmeyeceklerdir. insanları boş ver. Senden Allah razı olsun önemli olan o. Şüphesiz Allah'ın rahmeti iyilik edenlere çok yakındır. Onu hamd ile tesbih etmeyen hiçbir şey yoktur. Fakat siz onların tesbihlerini anlamazsınız. Bir kere kararını verdin mi artık Allah'a tevekkül et. Vefa sevgidir, şartsız, hesapsız, sonu olmayan bir sevginin ta kendisidir. Bu dünyadan vefa arama, çünkü vefası bile vefasızdır. Rabbim sonu olmayan başlangıçların, merhameti olmayan insanların ve tövbesi olmayan günahların peşine Düşünme beni. Amin. Her yaptığınız Allah rızası için olsun ki başkalarından takdir, teşekkür beklemeyin. Hayal kırıklığı, gönül yorgunluğu olmasın. Teslim olduğun ne ise teselli bulduğun odur. Ve teslimiyet yalnızca Allah'adır. Allah'a teslim ol ki teselli bulasın bir insanı güzel yapan güzelliği değil, kişiliğidir. İyiliğin şartı beştir. Tez olmalı, gizli olmalı, gözde büyütmemeli, sürekli olmalı ve yerini bulmalı. Cennette reyyan denilen bir kapı vardır ki, kıyamet günü oradan ancak oruçlular girecek onlardan başka kimse giremeyecektir. Kalbini bir mescit yap. Orada Allah'tan başka hiçbir şeye yer verme. Ya Allah'a baş eğer, hiç kimseye eğmezsin ya da herkese baş eğer, hiçbir şeye değmezsin. Güzele bakmak değil, güzel bakmak sevaptır. Hayırlı eş, Allah'ın kuluna özel bir ikramıdır. Hayırsız eş ise, dünyanın en ağır imtihanıdır. Keşke ben Allah kelimesinden başka, ağzından tek söz bile çıkmayan bir dilsiz olsaydım. Kalbin dünyaya bağlı olduğu müddetçe, mutlu olacağını sanma. Sen sabaha kadar, gaflet uykusundasın. Ömür ise kısadır. Korkarım uyandığım vakit sabah olmuştur. Ey ölüm! Sen ne güzel bir hakikatsın. Sana bakıyorum, kendime geliyorum. Lezzetleri ortadan kaldıran ölümü çok hatırlayın. Kibir Allahu Teala kendini beğenip övünen hiç kimseyi sevmez. Kibirli olmayın. Çok secde etmeye bak. Zira senin Allah için yaptığın her secde karşılığında Allah seni bir derece yükseltir ve bir hatanı siler. Onu tanıyan ve itaat eden zindanda dahi olsa bahtiyardır onu unutan saraylarda da olsa zindandadır, bedbahtır. Sadaka vermekte acele edin, çünkü bela sadakanın önüne geçemez. Allah yüreğinize yüreğiyle gelenleri nasip etsin. Haddini ve kendini bilen insanlara hayranım. Sonsuz aşk sonsuzu sevmekle olur. Aşk hep yarım kalır çünkü üstü ahirette tamamlanır. Bizde kadir kıymet iki avuç içindedir. Seven sevdiğine dua eder. İşimiz nazardan, yolumuz düşmandan, kapımızdan nankörlerden uzak olsun inşallah. Ne güzel dua Allah karşına incitmekten, haya eden insanlar çıkarız. Allah'ın çocuklarımızı her türlü hastalık ve beladan, şeytanlaşmış insanlardan, zamanın fitnelerinden koru ya Rabbi. Amin Sabır iki kısımdır, belaya sabır, iyi ve güzeldir, bundan daha güzeli haramlara karşı sabırdır. Hz. Ali R.A. Her gecenin bir aydınlığı olduğu gibi her sıkıntının da bir ferahlığı vardır. Sen yeter ki inancını, yüreğini, yolunu kaybetme ve doğru bildiklerinden ödün verme. Bazen zor günler geçirdiğinde Allah'ım neredesin diye sorarsın. Ama unutma ki hoca sınav yaparken kendi susar. Sabrediyorum biliyorum ki çare sizi çare yapan, zoru kolaya çeviren Rabbim var. Çok şükür. Allah'ım gönlümüzde olanı hakkımızda hayırlı ile. Hakkımızda hayırlı olana gönlümüzü razı eyle. Takdir senindir ya Rabbi, sen ki imkansızı mümkün kılansın. Darda koyma bizi, dara düştüğümüzde de şükredenlerden eyle bizi. Birine verebileceğin en güzel hediye duadır. Rabbim sizleri de dua eden, sebepsiz yere dua eden kullarından eylesin inşallah. En güzel dua bir dostun bir dostuna habersizce ettiği duadır. O güzel dualarınızda olmak umuduyla ben Ömer Hançeri sevgiler, saygılar, hürmetler ederim. Allah hepinizden razı olsun. Niyetleriniz neyse Rabbim amellerinizde onu eylesin inşallah.